Hatay'ın Hassa ilçesinde, altı Şubat depremleri sonrası inşa edilen bin sekiz yüz altmış beş köy evi, göl manzarası ve modern mimarisiyle dikkat çekerken, yeni yaşam alanları depremzedelere huzur dolu bir ortam sağlıyor. Özellikle Hassa'nın Güvenç Mahallesi'nde inşa edilen köy evleri, Amanos Dağları'nın eteklerinde, Amik Ovası'na karşı konumlandırıldı. Depremde ağır hasar alan ve tamamen boşaltılan mahalle, yeni konutlarla adeta yeniden doğdu. Devletin geri ödemesiz olarak sunduğu bu konutlar sayesinde, bölge halkı yeniden yuvalarına kavuştu. Yeni evlerine yerleşen Güvenç sakinleri, bahçelerine ektikleri çiçekler ve sebzelerle hayatlarına yeniden renk kattı. Balkondan Amik Ovası'na karşı içilen yorgunluk kahveleri ise huzurun simgesi oldu. Depremin izleri hala taze olsa da, Hassa'daki köy evleri hem mimarisi hem konumuyla bölge halkına moral ve güven veriyor. Yapımı tamamlanan köy evlerinin modern yapısı, geniş iç mekanları ve dayanıklı zemin etütleri sayesinde adeta bir tatil sitesi konforu sunuyor. Depremzede vatandaşlar, hem güvenli hem doğal bir ortamda yaşamaktan duydukları memnuniyeti dile getiriyor. Güvenç Mahallesi sakinleri, depremde her şeyimizi kaybettik ama şimdi yeniden umutla dolduk. Evimiz sağlam, manzaramız huzur verici. Bu evler bize sadece bir çatı değil, yeni bir hayat sundu dediler.